Parmağını klimayla kurtardı. Sayın seyirciler, Konya'da yaşayan Ömer Kaymak elektrikli testereyle çalışırken kopan zincir iki parmağını kırdı, bir parmağını da koparttı maalesef. Kaymak buz torbası bulamayınca otomobil klimasının önüne tuttuğu kopan parmağıyla hastaneye başvurdu. Sonuç mu? Birlikte seyrediyoruz.
Konya'da yaşayan 35 yaşındaki Ömer Kaymak, elektrikli testereyle çalışırken kopan zincire elini kaptırdı. İki parmağı kırıldı, bir parmağı da koptu. Kopan parmağını yerden alan Kaymak, buz torbası bulamayınca otomobil klimasının önüne tuttuğu parmak parçasıyla Özel Farabi Hastanesi'ne başvurdu.
Orta ve serçe parmaklarının kırık, yüzük parmağının ise üstteki boğumdan itibaren tamamen kopuk olarak gelmişti hastane acil servisimize. Hastamızı hemen ameliyata aldık ve kopuk olan parmağı diktik. Diğer kırık olan parmakları onardık. Kopan tendonlar onarıldı. Damar ve sinir onarımları yapıldı.
Mikroskop altında yapılan 10 saatlik ameliyat başarıyla gerçekleşti. Hareket kabiliyeti için tendonlar ve his kaybını önlemek için de sinir onarımı yapıldı.
Valla buraya gelirken benim şahsen bu kadar umudum yoktu. Yani elimin sakat kalma ihtimali yüksek oranda düşünüyordum. Ama ameliyattan çıktıktan sonra gerek hocamızın emekleri olsun, gerek yapılan tedavi sonuçlarında olsun. Yani ben gayet umutlu ve mutlu bir şekilde buradan ayrılıyorum. Yani umduğumdan çok çok daha iyi bir durumdayım. Ve inanıyorum ki yani %90-95 oranlarında eski şeklini alacak elim.
Kaza sonrası soğukkanlılığını koruyarak kopan parmağını hastaneye getiren Ömer Kaymak'ın fizik tedavinin ardından sağlığına kavuşması bekleniyor. Uzuv kayıplı yaralanmalarda erken müdahale ve kopan parçanın korunması tedavinin başarısında büyük etken.
Uzuv kayıpları durumunda yapılması gereken en önemli şey kopan parçanın temiz bir torba ya da bezin içine sarılıp buza temas etmeden ama buzun kenarında hemen hastaneye hastayla beraber getirilmesidir.